Evet, bugün yazlığa gidiyoruz Miray'ların yanına. Bakalım bizi neler bekliyor.
Okay, let's go.
Ece ile yan farklı <laughs> farklı otobüslere
Evet. Evet, Ece bizi çalmışlar.
Ece'yi çaldılar.
Biz de böyle mal mal üç kişi. Kaç kişiyiz ya araçta?
Altı kişi galiba.
altı kişiydik ve üç, üç, üç kişiyi verdi yani abi. Başka birine verdi.
Verdi mi? Aldım peki?
O aileyi verdi bence.
Alındı mı peki başkaları?
Abi Ece'yi alsak olmuyor mu ya?
Evet ya.
Neyse öyle işte arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bakalım neler bekliyor bizi. Geldik tatilimize.
Gel.
Bir gün tatil başlasın.
Tatil başlasın. Bir beş saatlik bir tatil.
Yalnız tatil mod on yani. Fark etmişsiniz zaten şapka mapka.
Aynen. Şapka.
Video çekmeliydin.
Aşklarım.
Git geri gel tekrar. Ya abi inanılmaz video çektirmedi bana. <laughs>
Ama Ece'yi çaldı.
Evet, şimdi kahvaltımızı yaptık. Denize gidiyoruz.
Saat on iki buçuk.
Toplaştık.
Saat on iki buçuk değil de üçmüş falan gibi hissettiriyor bana.
Saat on iki buçukmuş. Evet, hadi bakalım.
Ben gerçekten olabilir.
Denize geldik. Şu anda.
Allah şuraya koyalım boş yer.
Aynen.
Bakalım yer seçiyoruz. Denize gireceğiz.
Merhaba.
Ekip denize girecek. Tömük, tömük ya. İnanılmaz imkansız tömük buluşması.
Gerçekten gerçekleşiyor.
İmkansız yani. Nasıl oldu ki bu abi şu an?
Bol.
<laughs> Allah, rüyada olabilir miyim?
Bol. Hayır. İpek eksik ama.
Abi rüyamda şan dersi almanız peki.
Şöyle bir şey mi var daha?
Evet.
Hadi gidelim.
Çok garipti ya.
Giriyoruz.
Girelim.
Denizden çıktık.
Aynen. Denizden çıktık şimdi.
Denizden çıktık.
<laughs>
Ve kapkarayız. Çok yanız.
on iki buçukta gel.
Yanlış bir saatte denize girdik ama eğlenceliydi.
Evet abi, güzeldi en azından.
Yani.
Sıcak böyle.
Eğlendik.
Ilıktı.
Dudaklarım yanıyor.
Gülen çıktı.
Gerçekten dudağım çok acıyor.
Benim de yüzümün şuraları her tarafım yanıyor yani.
Her türlü acıyor
Öyle. Kapatıyorum.
Evet.
Veriyorum.
Evet, çıktık şimdi.
Bunu temizlemeye çalıştım.
Duşumuzu aldık, soğuk duşumuzu.
So ay çok soğuktu.
<laughs> Bak. Gülden.
Ama soğuk olması çok iyi değil mi?
Kendimi sıkıyorum.
Param
Gülden kendime sıkın.
Havlu sırılsıklam oldu.
Öyle yani, şimdi çok rahatladık değil mi Gülden?
Havluyu sereriz havuz kenarına.
<laughs>
Bayağı rahatlamış görünüyorum değil mi?
Okey başladık.
İyi başladım.
Okey başladık.
Bilgilendirme.
<laughs> Okey başladık. Bakalım Gülden bize ne atacak?
Bakalım. Al canım.
Gülden bize boş attı. Ay şey açıldı bak. Şunu öyle yani. <laughs>
Bir okey atayım da.
Okey attın da. Gülden ne atıyor bakalım. Aynısını mı attın?
Hayır.
Bir bokluk var şu an. Sinirim bozuldu.
Nasıl?
Evet, ilk kere ben yendim. Her zamanki gibi.
Kendisini sayıyor muyduk? Artık sayıyoruz.
Gülden bana okey attığı için.
Dört ama okeyin olduğu yere
<laughs>
Yanlışlıkla okey attım.
geldi.
Abi ben salağım.
Bir, iki, üç, dört.
yüz bir oynamaya alıştığım için on üçün arkasına bir konduğunu unuttum.
Bunu mu vereceğim? Ne? Kaç, kaça kaç geldi?
yüz birde de yok mu ya?
Hayır yok, o yasak.
Hayır bak bu, bu tamam mı?
Ha.
Dağıtırken bunu alacağım.
O yüzden bitemedim.
Alacağım.
Normalde bitiyordum.
Ha, tamam.
bir, iki, üç, dört. Üzücü.
Yani yapacak bir şey yok.
Okey. Sonra bunu mu alacağım?
Ben aldım. Ya ben...
Hayır hayır.
Ee, baba ikinci eli de aldı.
Ya.
Sever.
Hile yapıyor ya.
Hile var.
Sıfır ile. Gülden bu sefer ama şey atmadın okey. Kırıldım sana biraz.
Okey sen çektin ortadan
Kendin çektin çünkü.
<laughs> Kendim çektim evet.
çünkü.
Diğeri var mıydı ki birinde?
Ben de yoktu.
Bir tane daha taşlardadır. Bu arada.
Elim yine çok kötü.
Aa ben de okey koydum.
Size şimdi göstereceğim.
Elim geldi.
Geldi.
Ne yaptın? Gene, gene siyah yedi atmış.
Aynı şeyi attım.
Ece de el sallasın. Çok kötü elim. Bu kadardı.
Şimdi size elimi göstereceğim. Çünkü çok kötü.
Abi bana da gösteriyor.
Şöyle. Aa Ece görüyor. <laughs> Ece bakmasana.
Bana da gösteriyorsun şu anda bayağı.
Her şeyini gördüm. Göz bakmayın abi. Aa, bu oyunda ar namus edep
Açmışsın kardeşim benim, bakmayalım.
Harbi yarısı açılmış bu arada.
kalmamış. Ya bu ne bu ne ya? Hiç işe yarar hiçbir şey yok.
Ama şey yapamıyorsun bu arada. on üç, on üç bir iki üç yapamıyorsun.
Neden? Öyle bir şey yapabiliyorsun.
on üç bir yapabiliyorsun.
Hayır. on üç bir yapabiliyorsun.
Ee, gerisi ne oluyor?
İyi al o zaman. on bir, on iki, on üç, bir.
Aa ben yerden taş almadım. Çok özür dilerim. Aldım tamam. Onu attım bunu aldım.
Abi hile yapıyor.
Hayır ya.
Yapmadım.
Yapıyorsun ha bir şeyler sen.
Şey yaptım. Kaotik oldu biraz.
Al o zaman.
Biraz kaotik oldum. Benim şey yaptılar.
Kavga.
Kavga attım mı? Attım.
<laughs> Bana bakıyorlar şu an. Beni izleyecekler zaten. Başka kim var? Y K S iki yüz birincisi var burada.
Sitede hava atacağım birazdan. Havuzda teyzelere diyeceğim Y K S iki yüz birincisi benim arkadaşım. Bakın bunu getirdim siteye. Sitemizin değerini arttırıyorum. Birazdan aa site, site turu da yapalım.
Olabilir.
Site turu birazdan. Beklemede kalın.
Sitenin zeka.
Yine kazandı ya.
Abi üç kere kazandık diye ağla ağladılar şu an.
Yine kazandı ya.
Hadi kalkın tamam ya. Yani her şeyde winner olmak benim suçum değil ki.
Her şeyde kazanamaz.
Blöfte kazanırdınız ya beni. Ya biraz şanslıyız işte. Birazcık yeteneğimiz var. Allah'a şükür.
Şimdi site turu gençler.
Şimdi site turu yapıyormuşuz. Öyle dedik biraz.
Ama arka kameraya geçmemiz gerekiyor. Sen tanıtacaksın.
Tamam tamam. Kapatalım bir. Yapıyoruz şimdi.
Şimdi site turu. Gülden, Ece.
Senin yapman gerekmiyor mu site turunu?
Tamam yapacağız.
Ver ben tutayım.
Tamam ama üstüm açık benim.
Yukarıdan
Edep. Evet, yukarıdan çekmem lazım.
Hmm. Evet.
Burası, burada mangalımız var. Site mangalı.
Bakayım.
Şurada ama ağacın arkasında kaldı şu an. <laughs> Aynen, barbeküsel.
barbekü. Asla yakına gitmiyorlar ama.
<laughs> Aynen. Burada arada bir sucuk ekmek falan yapıyoruz havuz çıkışı.
Hmm.
Şurası gizli yer. Orayı kimse görmediği için e, orada e, gizli aktiviteler dönüyor.
<gasps> Ne gibi?
Ne diyor oğlum?
Neler yapıyorlar? Ah, ve sessiz ol yazmışlar.
Kral. Sessiz ol. Burası kahve köşesi normalde ama masamızı bugün oraya taşımışlar. Burada biz kahve içiyoruz.
Güzel.
Önceden burada bir tane sedir vardı. Çok rahat oluyordu. Sonra sediri çalmışlar. Evet. Şimdi havuz açıldı. Gençler.
Havuza mı gidiyorsun?
Havuza gidiyoruz. Ama önce sitemizi
Ay önce duş alacağım.
Hı?
Evet, soğuk duş alacağım.
suya girmeden soğuk duş var. Şimdi duş.
Ne?
Havuz da soğuk zaten. Havuz da buz gibi.
Bu Kutay. Burası evler falan şöyle.
Benle olan e, şey boy farkı.
Şey teyzenin evi.
<laughs> Evet.
Benim, benim evim şurada. Bekleyin. Şu bloklarda.
Güneş bütün insanlar doğar ama ışığı perdesini açanlar gelir.
Buralar böyle süslü müslü.
Bazen seni anlayan tek şey kahvedir. Tuvalet neredeydi bu arada?
Burada kafeteryamız var. Şu Gülden'in olduğu taraftaki tuvaletler var. Ee,
İyi, önce ben bir tuvalete gideyim.
ondan sonra bakın orada bebekler var. Burası havuz.
Bebek değil onlar ya.
Burası bebek değil de işte bebek. Burada park falan var. Bu kafeteryanın ön tarafında voleybol sahası var. Öyleli.
İşte bu kadar. Memnun musun siteden?
Güzel vallahi. Allah buradan bir şey. Satılık. Ee, şurada hemen göstereyim. Reklam <laughs> yapıyoruz.
Reklamsa reklam.
Tamam, reklamsa reklam ya. Tamam, kapatıyorum.
Bir. Kutay aç.
Sınıra gel.
Ben bugün
Kutay şeyi yap.
Tamam, sınıra gel.
boğulacağım arkadaşlar.
Tamam.
Kutay söyle ne yapıyoruz bugün?
Şu an Gülden'e e, yüzme öğretmeye çalışıyoruz.
Hayır ben yüzme biliyorum. Sadece boyumun yetmediği yerde yüzmeye çalışıyorum.
Ha, dur.
Hayır, yüzme öğretiyoruz şu an.
Allah ayağım kaydı.
<laughs> Çok tatlı oturdun.
<laughs>
Hadi.
Tamam.
Tamam, yüzüyorsun işte.
Ya sakin ol.
Bak, bir şey benim ayağım yere değiyor şu anda.
Sen sakin ol. Ayağın yere değmeyeceğini düşünme.
Çok güzel değiyor.
Su buz gibi.
Az daha gel. Ben senin yanındayım.
<laughs>
Sen geliyorum.
Panik yapma. Sakin ol.
Sakin ol.
Değmiyor değil mi ayağım?
<laughs> Sen yürüyormuşsun gibi söylüyorsun.
Evet.
Gel buraya. Bana gel.
Sen birazdan Uzan şöyle bir suya. Keyfini çıkar. Oldu.
Gel bana gel.
Hayır o tarafa gitme, o tarafa gitme.
O tarafa gidince derinleşiyor.
Ya hayır.
O tarafa gidince ayağım yere değmez yalnız.
Evet, orası iki yirmi beş.
Ö- ölebiliriz.
Ya tamam.
Bana gel.
Ya ama duvarsız orası.
Abi o tarafa gidince ayağım yere değmiyor.
Ama şu an oraya kadar bir doksan değil mi?
Hayır değil.
Evet, oraya kadar bir doksan.
Oraya bir kadar bir doksan.
Ama
Bir şey değil.
Dur orada.
gittikçe biraz eğimli.
Dur orada geleceğim.
Orası bir doksan beş falan olabilir yani.
Yüzüyor Tamam sakince geliyorum. Tamam. Şimdi gel bana.
Güzel bence.
Ben de. Hadi geri git Ece'ye.
Ay pardon kutaydım.
İttirdi ama kendini bayağı yani.
<laughs>
Tamam güzel.
Kral tut artık.
Ya tutma. Evet. Gülden'e yüzmeyi öğrettik. Havuza atlattık.
Gülüyor olanı aldım.
O geri dönersek havuza atlama videonu çekelim. bir doksanda yüzdü. Atladı. Yeah.
Başardım.
Şimdi tekrar denize açılacağız. <laughs> Ne diye çektin?
Vlog içinde vlog, vlog section.
Açıldım.
<laughs> İki tane.
Sevmeye sevilmeye. Yok yok. Bir daha gidiyoruz. Çünkü bana yüzme öğrettiler.
Bir daha gidiyoruz. Evet.
Bakalım ne olacak.
Şimdi Gülden bir de denizde yüzecek.
Aynen. Bir de denizde ayağımın değmedi.
Aynen öyle. Önemli şeyler denizde bugün.
Daha riskli şeyler <laughs>
<laughs> Gerçekten. Ama denizde su seni kaldırıyor en azından.
En kötü yatarım.
Yani aynen.
Dalga beni kıyıya vurur.
Evet, havuza girdik. Ay ne havuzu ya, denize girdik çıktık. İşte yenilmeye doyamadık dediler. Biraz da okey oynayalım dediler.
Yerinden seni bana diyorsa bana.
Aynen. Ben de çok yakışıklıyım da. Sürekli böyle ya, yanlış yapıp sonra dik yapıyorum ya, ben sıkıntı çıkarabilir bununla.
Sonra şimdi en son biz gidiyorduk denize.
Bakalım. Gözleyin. Atsana gözleyin.
Ee, ondan sonra neyse tekrar geldik. Ee, bu sefer yine okey oynuyoruz. İki el oynadık. Birini ben açtım ama yine Kutay açtı diğerini. Şikayetçiyiz. Ay taşlarım düştü.
Oo, okey çektim. Allah. Ecün ne düşünüyorsun?
Sürekli Kutay'ın kazanması haksızlık.
Sinirlerim bozuk.
Yani ben ki sultanlar sultan.
Tadımız kaçık.
Hakanlar Hakanlar.
Ben de Y K S ikiz birincisiyim yalnız.
Kutay hile yapıyor.
Ne yapalım yani?
Ya bu oyun erkekler için arkadaşlar.
Ah.
Allah Allah.
Allah.
Kavgalı söyleme.
Ne diyor? Ay ne oldu?
<laughs> Abartmayın.
Dur. Ha video ne diyor? Ne diyor?
Abartmayın. Gülden hadi.
Ben de mi?
Ece atmadı mı?
Atsın mı kardeşim benim?
Elim de böyle. Elimi de görün.
Al bunu.
Bir de bakıyor ya.
Depolama alanım bitebilir ya. Ondan dolayı şey yapıyorum.
<laughs> iPhone saklama alanında oldu.
<laughs> Sen iPhone'da kullanmıyorsun Kutay.
Güzel videolarına bakabilirim.
Asla.
Çok komikler bu arada.
Heh. Evet, şimdi eve gideceğiz.
Her zaman yap.
Toplam yedi oyun oynadık herhalde. beşinde ben kazandım.
Bir tane bile kazanamadım.
Bir tane Miray, bir tane de Ece.
Gülden.
Benim yerime oturarak kazanmış falan.
Kazandı.
Ben hiçbir şey kazanamadım.
Orada Popom, Popom tabii şans getirdi oraya. Şansını verdi.
Popom uğurlu geldi.
Öyle. Ya beş bir bir işte. bir bir sıfır da var. Gözleynimiz.
Ben sıfır yaptım.
<laughs>
Hiçbir şey kazanamadım.
Ben sana kazanamadım.
Mezun Akan.
Salak. Kime?
Ah, bana küfretti, fark ettiniz değil mi? Bu bir de iki part falan mı olur acaba? Çok mu fazla oldu?
Sitedekiler neyse de
Evet. Tıka basa yedik. Tıka basa yedik.
Tıka basa yedim.
<laughs> Tıka.
Şule teyzelerine sal.
Bir anlamda.
<laughs> Doyduk.
Çok yedik.
Şimdi otogardayız.
Mesela bu bana mı gidiyor?
Ee, West Van bana gidiyordur diye düşünüyorum.
Büyük ihtimalle.
Turay, Turay'ı bekliyoruz.
Öyle düşünüyorum.
Turay otobüs.
Turay mı Turgay mı peki?
Turay.
Best One değil. Best One yanlış. Turay'ı bekliyoruz.
Yeni inan geldi.
Bakalım. Ne olacak sonumuz? Az kaldı.
Ee, bugün e, bu üçlüyü ağırlamak benim için bir zevkti. Ee, umarım daha çok gelirler. <laughs>
<laughs>
Ay bu benim Kutay'ın kanalında ilk videom.
Evet.
Hmm, aynen.
Mutluyum.
Zaten videoları siliyorum bir. <laughs> Liste dışına alıyorum yani. Olsun olsun. Birkaç gün herkese açık kalacak.
Anı. Bunlar hep anı.
Evet.
Bir de şey, e, megabaytım, depolama alanım. Evet, o da sıkıntı. Öyle işte.
Bir de bilinç.
Az kaldı.
Artık eve gidiyoruz. İki buçuk saat.
Vallahi. Uzun sürdü ya yani. Bilemedik. Otogarda çok bekledik ya. Yani. Görünüyor mu acaba? Görünüyor mu sence? İşte Adana otogarı işte ya. <laughs> Evet arkadaşlar, indik şimdi.
İndik. Bir buçuk saat sürecekti.
Çok şükür.
İki buçuk saat sürdü.
<laughs> Nereye doğru ilerlememiz gerekiyor?
Öbürüyle gitseydik daha mı kısa sürecekti acaba? Ben
O seni otogarın kapıdan alacağım demiş. Seni şuradan alacak. Biz arkadan gideceğiz.
E, tamam. Arkadaşlar beğeni atmayı, yorum yapmayı, e, abone olmayı
Çok emek verdik. Çok emek verdik.
unutmayın. Çok emek verdik.
unutmayın. Umarım çok eğlenmişsinizdir.
Bugün için totalde yaklaşık beş saat yol gittik.
Evet.
Evet ya, eğlenmişsinizdir yani. Hadi görüşürüz.
Bye.